Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün anlamını karşılayan bir edat kullanılmıştır demiş. Bakalım, karanlık sözler yazıyorum hayatım hakkında, öyle yoruldum ki yoruldum dünyayı tanımaktan ifadesinde hayatım hakkında derken burada hakkında kelimesine anlamı katmıştır arkadaşlar. Hayatımla ilgili şeyler yazıyorum anlamına gelir ya da hayatıma dair şeyler yazıyorum anlamına gelir. Bunlarla ilgili, bu anlamlarla ilgili kullanılmış bir edata bakmış olacağız. Bakalım. Öykü de roman gibi olaya yaslanan kurmaca bir türdür cümlesinde gibi sözcüğü burada edattır. Cümleye de ne anlamı katmıştır arkadaşlar? Bakın, karşılaştırma anlamı katmıştır. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Şiire dair kaleme aldığı eleştirileri bir kitapta toplamış ifadesinde ise bakın şuradaki e dair sözcüğü edattır. Cümleye ne anlamı katıyor arkadaşlar? Şiirle ilgili kaleme aldığı eleştirileri bir kitapta toplamış. Bakın hem ilgili hem de dair anlamı kattığından dolayı dolayısıyla doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Hakkında kelimesiyle aynı anlama geldiği için. Diğer seçeneklere de bakalım. Dedem dünya kadar dertlerim var derdi daima bize ifadesinde. Bakın kadar burada arkadaşlar yine edattır. Dolayısıyla cümlede arkadaşlar dünya kadar derken abartma anlamı katıyor. Öfkeyle hiçbir zaman başarıya ulaşmak mümkün değildir cümlesinde ise edatımız nedir? Değildir. Ek fiilin olumsuzdur, aynı zamanda edattır. Cümleye de olumsuzluk anlamı katıyor. Vatan için çalışanlar ve canını feda edenler unutulmamalıdır ifadesinde burada için edattır. Cümleye de uğruna anlamı katmıştır. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat kullanılmamıştır? 19 yaşına kadar İzmir'de yaşamış cümlesinde e kadar sözcüğü edat görevindedir. A seçeneğini elemiş olduk. Her şeye rağmen sonunda istediğini başardı cümlesinde yine e rağmen arkadaşlar edattır. Dolayısıyla biz bunu da elemiş olduk. Beni tanıyordu, yalnız tanımazdan geliyordu ifadesinde yalnız sözcüğü. Hatırlarsanız konu anlatım testlerinde bahsetmiştik. Neydi o? Yalnız sözcüğü sadece anlamına gelirse edat olur. Bu sözcük arkadaşlar ama fakat anlamına gelirse ne oluyordu hatırlarsanız? Bağlaç olur demiştik. Buraya bakalım. Beni tanıyordu fakat tanımazdan geliyordu anlamına gelmiş. Yani fakat anlamına geliyor. O yüzden bu sözcük bağlaçtır. Bundan dolayı doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere bakalım. Sabaha karşı dışarı çıkıp biraz yürüyüş yaptı ifadesinde yine e karşı burada edattır. Şiirden başka türlere pek ilgi göstermiyordu cümlesinde ise den başka sözcüğü yine edat göreviyle kullanılmış bir sözcüktür.
Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde doğru sözcüğünün türü parantez içinde yanlış belirtilmiştir? Bakalım. Allah doğrunun yardımcısıdır derdi daima ifadesinde doğrunun yardımcısı belirtili isim tamlaması. O yüzden doğru sözcüğü nedir arkadaşlar? İsim tamlamasıdır. İsimdir, doğrudur. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar ifadesinde söyleyen demiş. Anası mezar dikecekmişten sıfat fiil almış. Dolayısıyla bu sözcük nedir? Fiilimsidir. Fiilimsileri niteleyen ya da belirten sözcüklere biz zarf demiştik. Yine konu anlatım videolarında bahsetmiştik, hatırlayın. Nasıl söyleyeni, doğru söyleyeni. O yüzden doğru sözcüğü burada durum zarfıdır arkadaşlar. Sıfat demiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yine diğer seçeneklere de bakalım. Ne olursa olsun hep doğru söylemelisin ifadesinde söylemek fiil, nasıl söylemesi lazım? Doğru söylemesi lazım. Doğru sözcüğü burada yine durum zarfıdır. Bana doğru söz yemin istemez dedi ifadesinde bakın söz isim, nasıl söz, doğru söz, ismi belirttiği için burada niteleme sıfatıdır. Sıfat demiş, bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Elindeki kitabı aniden bana doğru uzattı ifadesinde e doğru sözcüğü edattır. Edat demiş, bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Dördüncü soru. Doğru sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Bakalım. Zil çalınca kapıya doğru yönelmeye başladı ifadesinde bakın e doğru edat görevindedir. Kadın vapuru görmek için iskeleye doğru gitti. Yine e doğru burada edat görevindedir. Akşama doğru sahilde bir araya gelip konuşacağız ifadesinde e doğru demiş, edat görevindedir. Evin ihtiyaçlarını almak için sahile doğru yürüyordu ifadesinde yine e doğru edat görevindedir. Ne olursa olsun bana doğru söylemesi gerekiyordu cümlesinde ise bakın söylemesi derken mame isim fiil ekini almış. Dolayısıyla bu sözcük nedir arkadaşlar? Fiilimsidir. Nasıl söylemesi? Doğru söylemesi. Fiil ya da fiilimsilere sorduğumuz nasıl sorusu bize neyi verirdi? Durum zarfını verirdi arkadaşlar. O yüzden bu sözcük durum zarfı görevindedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Karşı sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerinden farklı bir görevde kullanılmıştır?
Denize karşı oturup çay içmek en büyük keyfiydi cümlesinde bakın e karşı burada edat görevindedir. Babasının söylediklerine karşı çıkması yüzünden tepki çekti ifadesinde ne çıkması? Karşı çıkması. Karşı çıkmak deyim. O yüzden karşı sözcüğü nedir arkadaşlar? İsim görevindedir. Büyüklerine karşı saygılı davrandığı için takdir edilirdi cümlesinde ise yine e karşı burada edat görevindedir. Sabaha karşı kardeşi ve teyzesi uçağa bindiler ifadesinde yine e karşı burada edat görevindedir. Çocuğa karşı anlayışlı davranması gerektiği kendisine söylendi ifadesinde ise çocuğa karşı demiş. Buradaki e karşı da yine edat görevinde kullanılmıştır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar diğerlerinden farklı bir görevde hangisidir? İsim görevinde kullanılan B seçeneğidir. Bundan dolayı da doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Başka sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Bir kuru canından başka bir şey yoktu ifadesinde bakın den başka demiş, edat görevindedir. Evlerinden başka bir de dükkanları vardı ifadesinde yine den başka burada arkadaşlar edat görevindedir. Senden başka arkadaşım olmadığını biliyorsun ifadesinde senden başka derken yine edat görevindedir. Romandan başka hiçbir türü okumak istemiyordu ifadesinde ise romandan başka demiş, den başka yine burada edat görevindedir. Gökyüzünün başka rengi varmış, öğrendim sonunda ifadesinde ise renk isim, hangi rengi, başka rengi tam olarak belirtmediği için ve ismi belirttiği için arkadaşlar bu nedir? Bakın belgisiz sıfattır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için edatının cümleye kattığı anlam yanlış belirtilmiştir? Müdür için söylemediğini bırakmadı ifadesinde bakın için edattır. Müdür hakkında söylemediğini bırakmadı anlamına gelir. Açıklama doğrudur. A seçeneğini elemiş oluruz. Vatanı için savaşanları tarih unutmaz. Vatanı uğruna savaşanları tarih unutmaz. İçin edatı burada uğruna anlamı kattığı için bu da doğrudur. Son sınav için sorular çok basit olmuştu cümlesinde için sözcüğü burada son sınava göre sorular çok basit olmuştu anlamına geldiği için göre anlamı katmıştır. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Bu koltuklar ve masa için kaç lira verdiniz? Bu koltuklar ve masa karşılığında kaç lira verdiniz anlamına gelir. İçin edatı karşılığını anlamına geldiği için bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz.
Taksim'de arkadaşı ile buluşmak için gitti cümlesinde sebebiyle midir? Bakın arkadaşlar, size önemli bir bilgi. Mak için mek için varsa neden sonuç bildirmez. Genellikle arkadaşlar amaç bildirir. Taksim'de arkadaşı ile buluşmak amacıyla gitti. İçin edatı burada sebep değil amaç anlamı katmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 8. soru. İçin sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerinden farklı bir anlam katmıştır? Çocuklar kar yağdığı için çok sevindiler. İçin edattır. Sevinmek sonuçtur. Neden sevinmişler? Kar yağdığından dolayı. Bu da nedeni bildirir. Görmüş olduğunuz gibi burada neden sonuç ilişkisi var. Bugün yorgun olduğu için erkenden uyumuştu cümlesinde yine için edattır. Erken uyuması arkadaşlar sonuçtur. Peki neden? Yorgun olduğundan dolayı. Burada da yine ne vardır? Neden sonuç ilişkisi vardır. Halka değer verdiği için herkesçe çok seviliyordu. Çok sevilmesi sonuçtur. Neden çok seviliyor? Halka değer verdiğinden dolayı. Bu da nedendir. Bu neden sonuç ilişkisini sağlayan burada için edatıdır. Cümlede burada neden sonuç anlamı katmıştır. Söylenenleri unutmamak için defterine not ediyordu cümlesinde ise yine için edattır. Fakat 5. soruda olduğu gibi bakın mak için mek için anlamı burada da var. Dolayısıyla defterine not etmesinin amacı nedir? Söylenenleri unutmamak için. Burada neden sonuç değil, cümleye arkadaşlar amaç sonuç anlamı katıyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Diğer seçeneğe de bakalım. Konuyu anlamadığı için akşamleyin tekrar yaptığı cümlesinde ise için edattır. Tekrar yapması sonuçtur. Neden tekrar yapıyor? Anlamadığı için, bu da nedeni bildirir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 9. soru. Yalnız sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerinden farklı bir anlam ve görevde kullanılmıştır? Arkadaşlar hatırlayın, biz yalnız için bir bilgi vermiştik. Neydi arkadaşlar o? Yalnız sözcüğü sadece anlamına gelirse bu ne oluyor arkadaşlar? Edat oluyor. Yine yalnız sözcüğü ama ve fakat anlamına gelirse bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Bu bağlaç oluyor. Bunu konu anlatım videolarında bahsetmiştik. Şimdi tekrardan bakalım. İçine düştüğüm kötü durumdan beni sadece o kurtarabilir. Bakın yalnız sözcüğü burada sadece anlamına geldiği için nedir bu? Edattır. Aradığın kitabı yalnız bu kütüphanede bulabilirsin. Aradığın kitabı yalnız sadece bu kütüphanede bulabilirsin. Dolayısıyla burada da sadece anlamına geldiğinden dolayı edattır.
İstanbul'un yalnız trafik yoğunluğundan şikayet ediyordu. Sadece trafik yoğunluğundan şikayet ediyordu. Yine yalnız sözcüğü sadece anlamına geldiğinden dolayı edattır. Türk Dili ve Edebiyatı sınavına yalnız iki kişi katılmadı. Sadece iki kişi katılmadı. O yüzden edattır. Restoranda yemekler çok güzeldi. Yalnız biraz pahalıydı. Yalnız sözcüğü burada ne anlama geliyor? Fakat anlamına geliyor. O yüzden bu sözcük burada nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. Farklı olanı sormuştu. Bundan dolayı doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. 10. soru. Ancak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerinden farklı bir anlam ve görevde kullanılmıştır? Biz biliyoruz ki arkadaşlar ancak sözcüğü sadece anlamına gelirse edattır. Yine biz biliyoruz ki ancak sözcüğü ama fakat anlamına gelirse arkadaşlar bu sefer de ne oluyor? Bağlaç oluyor. Tabi bunlar cümle içinde kullanımına göre farklı türlerde de olabilir. Buna da dikkat edelim. Bakalım. Böyle zor soruları ancak Abdurrahman çözebilir. Bakın ancak sözcüğü sadece anlamına geldiği için edattır. Sizinle beraber ancak pazar günü pikniğe gidebiliriz. Sadece pazar günü gidebiliriz. Edattır. Her türü severim. Sadece şiirin yeri bende farklıdır. Ancak kelimesi sadece anlamına geldiğinden dolayı edattır. Benim bu kötü halimden ancak sen anlayabilirsin. Sadece sen anlayabilirsin. Ancak sözcüğü yine edat görevindedir. Eski arabası şu an olsa ancak 50 bin eder. Bakın burada etmek kelimesi fiil. Ne kadar eder? 50 bin eder. Miktar zarfı. Nasıl 50 bin eder? Ancak fiile sorduğumuz nasıl sorusu bize neyi verir arkadaşlar? Durum zarfını verir. Burada da ancak sözcüğü nedir? Durum zarfı görevinde kullanılmıştır. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 11. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için edatı yerine üzere edatı getirilebilir demiş. Arkadaşlar içinin yerine üzere koymamız gerekiyor. Necip Fazıl üzere birçok yazı kaleme alındı. Oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. O yüzden biz A seçeneğini elemiş oluruz. Arkadaşlarıyla sinemaya gitmek üzere buluştu. Bakın içinin yerine üzere getirdim. Anlamlı oldu. Doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Benim üzere Türk halkı müziği oldukça önemlidir. Olmuyor. Binlerce insan vatan üzere canını verdi. Olmuyor. Yağmur yağdığı üzere dışarı çıkmaktan vazgeçti. Bu da olmuyor arkadaşlar.
12. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gibi edatı yerine sanki sözcüğü getirilebilir? Çantasını dolaptan aldığı gibi dışarı çıktı ifadesinde aldığı sanki dışarı çıktı. Bakın olmuyor, olmadığı için elemiş olduk. Her gün okuldan saat 14 gibi çıkıyormuş. Saat 14 sanki çıkıyormuş. Bunu da eledik. Bu kitabı okuyunca orayı görmüş gibi oldum. Orayı görmüş sanki oldum. Bu da olmuyor. Bunu da elemiş olduk. Havaya bakılırsa yağmur yağacak gibi. Havaya bakılırsa yağmur yağacak sanki anlamlı oldu. Anlamlı olduğu için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Öykü de roman gibi etkileyici bir türdür. Öykü de roman sanki etkileyici bir türdür. Olmuyor. Bunu da elemiş oluruz. 13. soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi edat ya da bağlaç değildir demiş. Bakalım arkadaşlar. Bakın e rağmen diye kullanmış. Bu nedir? Edattır. Gibi her zaman edattır. Veya demiş arkadaşlar bağlaç görevindedir. 45 tona kadar demiş. E kadar şeklinde kullanmış. Bu da edattır. En büyük beyne sahip derken beyin isim. Nasıl beyin? Büyük beyin. Büyük sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. Ne kadar büyük beyin? En. En sözcüğü de arkadaşlar hatırlarsanız nedir? Konu anlatım videolarında yine bahsetmiştik. Üstünlük zarfı ya da bu olmazsa da miktar zarfı olarak kabul edilmektedir. Bundan dolayı da bir numaralı sözcük yani en sözcüğü edat ya da bağlaç değil zarftır. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 14. soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi türü bakımından ötekilerinden farklıdır demiş. Bakalım. İçin nedir arkadaşlar? Edattır. Den dolayı şeklinde aldığımızda bu da edattır. Yıldan beri demiş, yine den beri şeklinde alırsak bu da edattır arkadaşlar. Ülkeden geçen ve yaklaşık 8000 kilometrelik derken V nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. E kadar da yine edat görevindedir. Dolayısıyla da doğru cevabımız 2 numaralı sözcük yani V bağlaç olarak kullanıldığı için doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, son soruya geçiyoruz. 15. soru. İle sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Yine konu anlatım videolarında bahsetmiştik. İlenin yerine V gelirse bağlaç, ilenin yerine V gelmezse arkadaşlar bu nedir? Edattır. Bakalım şimdi. Eve ekmek ile tuz götürmeyi bu havada unuttum ifadesinde ilenin yerine ben V getirebilir miyim? Ekmek ve tuz götürmeyi anlamlı oldu. Anlamlı olduğu için bu nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. Sanatçı düşüncelerini şiir ile aktarma yolunu seçmiş. V gelir mi buraya? Şiir ve aktarma yolunu seçmiş. Olmuyor. Olmadığı için edattır.
Asker arkadaşımı havaalanından araba ile almaya gittik. Bakın araba ve almaya gittik olmuyor. O yüzden ile edattır. Keki soğuduktan sonra bıçak ve kesti olmadığı için ile yine burada edat görevindedir. Ödevi tamamlayabilmek için arkadaşım ile çok çalıştık. Arkadaşım ve çok çalıştık yine olmuyor. Olmadığı için de edat görevindedir. Farklı bir görevde olanı sormuştu. Eve ekmek ile tuz götürmeyi bu havada unuttum ifadesinde ile bağlaç görevinde kullanıldığı için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.